Fakat Spike'a asla ses eklenmeyecek arkadaşlar. Bu kesin bilgi.
İnanamıyorum! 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 İnanamıyorum!
Tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla biraz zor olsa da.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithat çık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle hissettim. Böyle hissettim. Yanan her şey gülme olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık geç. Böyle hissettim.
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen. Vefat eden babamı görebilir miyim?
Geçen gün kebapçıya sordum arkadaşlar. Adana ile Urfa'nın arasındaki fark ne dedim. Dedi ki 400 kilometre kardeşim.
Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin kal. Yetişmek gibi zaman alır. Sakinle, kankalarla tatile. Saçma sapan artık değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç. Nakit giriyorum sana kara bir çek. Kara para değil de sana.
Yeah. Hold up, hold up. Get right with you. I'ma get Bad bitches, fuck up, then dismiss. Hold up, hold up.
We gon' be alright, we gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of
cash with a little bit of this, with a little bit of that. We gon' be all.
Comptez mes doigts. Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, papa, où t'es? Où t'es, où t'es, papa, où t'es? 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 Où t'es, où t'es, papa, où t'es?
Cause they hope I I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Said bitch, I'm the alpha, you been the before. I've been the stallion, you been the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All up.
Purse.